Küçük bir şey anlatmak istiyorum. Geçenlerde öğrencileri topladım. Dedim ki gelecekte ne olmak istiyorsunuz? Bunların hepsi biyolog, moleküler biyolog çocuklar. Dedim e, ne yapmak istiyorsunuz? Dediler hocam biz bu mesleği yapmak istemiyoruz. E, ne yapmak istiyorsunuz? Biz dediler fenomen olmak istiyoruz. İşte Instagram fenomeni olmak istiyoruz. Ve oradan para kazanmak istiyoruz. Dedim ki bakın bu fenomen olmak kolay bir iş değil. Yani sonuçta bu çok fazla şey isteyen bir şey. Yani e, paylaşım yapacaksınız, içerik üreteceksiniz. Yani bu dedim bir feasible bir şey değil. Yok dediler hocam biz bu işi yapmak istemiyoruz. Peki dedim neden yapmak istemiyoruz? Dediler hocam bu iş emek harcamak istemiyoruz dediler. Ve dediler birçok insan işte OnlyFans'tan, şuradan buradan birçok paralar kazanıyor. Biz dediler bu işi yapmak istemiyoruz. Bu gençlerle biz nereye gidebiliriz? Ee, varın siz söyleyin. Ben buradan ümitsizim. Onun için e, bu şartlarda çok ümit e, taşıyamayacağım. Çünkü çocuklar ne yazık ki bu YouTube'un, Instagram'ın büyüsüne kapılmış durumda.
Hocam e, hayatımda ilk defa çok uzun süredir Gülşah'la da konuşuyorum. İzleyicilerimizle de birkaç gündür dertleşmeye başladım. Ya konuş konuş ne olacak kardeşim? Yani neyi değiştiriyorsun ki? Ne değişiyor ki? altmış yaşına merdiven dayamış. Bu ülkenin bir yurttaşı olarak, yani ben bile ki umudu hiç yitirmemiş biri olarak, enseyi karartmamış biri olarak, o kadar badireler atlatmış biri olarak kocaman bir soru işareti oluşmaya başladı.
Hı.
Ne olacak?
Yani sana yüzde yüz katılıyorum. Çünkü hani derler,
Bak şimdi gençleri, yani ben yani işte büyük bir tecrübenin içerisinden damıta damıta gelmiş, elekten eleye eleye bir e, şey biriktirmiş, yani ne dersiniz, deneyim biriktirmiş biri olarak ve Türkiye'nin altmış yıllık tarihine tanıklık etmiş biri olarak bunu artık yaka silkiyorum.
şimdi Ali abi şöyle, ben aynı şeyi bazen söylüyorum çocuklara. Şimdi e, e, insanın en önemli davranışı ve hareketi üretmek. Bugün mağara dönemine baktığımız zaman oradaki bazı insanlar gidip mağaraya elini koyuyor, üstüne yaprağı çiğniyor ve tükürerek elinin şeklini oraya koyuyor ve bize bu buraya ulaşıyor. Yani insanlık üreterek buraya geldi. Ama bilim üretti, ama sanat üretti, ama çocuk üretti, ama ağaç dikti. Yani mesela buraya biz nasıl geldik buraya? Kolektif çalışma sayesinde geldik. Ne yaptık? İşte evler yaptık, köprüler yaptık, doğaya karşı geldik. Bu kolektif bir e, şeydi, e, üründü, sonuçtu. Şimdi insanlar artık kolektiviteden çıktılar.
Bireysellik, affedersiniz kendi götünü kurtarma eğilimine girdiler. Bu çok tehlikeli bir davranış. Size katılıyorum. Güzel bir noktaya değindin Ali abi. Nedir o güzel nokta? Konuş konuş nereye kadar? Yani evet konuşuyorsunuz. Evet eleştiriyorsunuz ama doğru söylüyorsunuz. Kim bir şey yapacak? Kimsenin de bir şey yaptığı yok. Yani kimse taşın altına elini koymuyor. Koymak da istemiyor.
Hocam yapacak olanlar da yapacak olanlar da o, o yapmış olanlara şu andakilere benziyor. Yani onların da farkı yok. Anlatabiliyor muyum? Bunu görüyorsun tüm çıplaklığıyla.
Katılıyorum size. Burada çok doğru bir noktaya değindiniz. Şimdi biz elimizden geleni yapmak zorundayız. En azından ben şimdi size bir şey söylemek istiyorum. Aziz Nesin e, T R T'ye davet ediliyor. Aziz Nesin bir laf söylemişti işte. Türklerin, işte Türkiye'nin yüzde altmışı işte aptal dedi. Diyor ki T R T'de bakın da, e, davet ediliyor. Şu anda mümkün değil böyle bir şey. Ve Aziz Nesin şu sonu yönel, yöneltiliyor. Yüzde altmış aptal dediniz. İşte bundan e, şey duymuyor musunuz? Yani e, bir e, huzursuzluk duymuyor musunuz diye. Aziz Nesin de diyor ki bu benim aptallığım. Onun yerine yüzde kırk akıllı deseydim böyle bir sorun ortaya çıkmazdı diyor. Ama espri burada bitmiyor. Oradaki röportaj e, yapan adam ikinci soruyu soruyor. Peki diyor siz Nesin Vakfı'nı şeyle kurdunuz. Bu insanlar sizin kitaplarınızı aldı. E, yani bu aptal dediğiniz insanlar aldı deyince de Nesin şöyle bir cevap veriyor. E, aptallık buradan belli. Benim kitapları almalarından e, diyor. Şimdi burada da ikinci bir teşbih var esasında. Yani burada bir aydının esasında olaya bakışını görüyoruz. Yani esasında bir espriyle bakıyor, bir şeyle bakıyor işin içine, mizahla bakıyor. Tabii aydınlık, aydın olma ya da üst akıl olma diyelim ya da e, ne diyelim yol gösterici olma, akil insan olmak daha farklı bir şey. Çünkü üst akıl ya da üstten bakmak dedikoduyla olmuyor. Bir şeyler üretmiş olmanız gerekiyor. Bu yollardan geçmiş olmanız gerekiyor. Hani bir laf var, hoca diyor ki damdan düştüğü zaman bana damdan düşen birini getirin. Benim halimden o anlar dediği zaman mesela biz de bilim insanı olarak ben diyorum ki ulan bilim yaparken eğer bir şey direkt sonuç çıkıyorsa ben diyorum ki yanlış yaptım deneyi.
Hocanın hesabı.
Çünkü bilim direkt sonuç çıkmıyor. Sorunlar, deney hataları, çünkü e, dünya da böyle. Dünyada hiçbir şey düz, lineer değil. Hep inişli çıkışlı. Onun için hiçbir şey e, direkt olmuyor. Çocuk da böyle, evlilik de böyle esasında. Çocuk büyütme de böyle. Her şey inişli çıkışlı ve hata yaparak bulunabiliyor. Mesela biz de trial ediyoruz. Denemeler yapıyoruz hayvanlar üstünde. E, ve sonuçlarına bakıyoruz ve şöyle bir şey var. Bir ilaç denedik ve direkt sonuç çıktı. Ben diyorum ki bir bok var bunda. Bu olamaz bu. Yani bu e, sorunsuz bir şey bana e, normal gelmez. Sorunsuz bir şey kesin bir manipülasyon vardır. Çünkü e, evrenimiz sorunsuz bir şey değil. Sorunlar çıkmalı, e, denklemler bozuk çıkmalı. Anca düzelte düzelte gitmeliyiz diyorum. İşte onun için de büyük emek gerekiyor. Onun için insanlık farklı bir yere gidiyor. Ben hep anlatıyorum. Gelecekte birçok şeye ihtiyaç kalmayacak. Ne yazık ki söylüyorum ki yapay zeka insanların yaptığı neredeyse bütün işleri yapacaklar ve insanlar da vasıfsız hale gelecekler. Şimdi insanlar seviniyor. Diyor ki işte dört gün işe gidecekmişiz, üç gün işe gidecekmişiz. Siz sevinin daha. Bir süre sonra diyecekler ki işe gelmenize gerek kalmadı. Siz evinizde oturun. Wi-Fi'niz var. beş G uydulardan. Elinizde bir tane hamburger çeki verelim. Onu da akşam kullanın. İsterseniz iki gün yemeyin, ikinci gün iki tane yersiniz. Daha güzel olur diyecekler. Böylelikle herkes mutlu mesut yaşayacak. Yani çok tehlikeli bir dünya, yeni dünya düzenine gidiyoruz. Sonuçlar iç, iç açıcı olmayacak. Bunu hepimiz her gün söylüyoruz ama bu işler daha da e, büyüyecek.